Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir dördüncü ünite videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün ne işleyeceğiz öğretmenim derseniz Türkiye'de kimya endüstrisi. Arkadaşlar bu konu kolay bir konu. Tamamen okuduğunu anlamaya yönelik veya paragraflardan, metinden veya işte grafiklerden yorumlanabilecek sorular. Ee, hiç L G S'de sorulmuyor ama neden sorulmasın, neden olmasın? Umarım bu sene çıkar ve kolaylıkla artı bir net cebimize atarız. Şimdi gelin ilk olarak biz neyi işleyeceğiz? Yani kimya endüstrisi deniyor ama nedir bu kimya endüstrisi? Yeni maddeler fabrikalarda üretilir biliyorsunuz ki. Ve biz kullanmış olduğumuz bu maddeleri kimyasal reaksiyonlar sonucunda üretiyoruz ve kimya endüstrisi sayesinde oluşturmuş oluyoruz. Birçok sektör için ihtiyaç duyulan ham maddelerin karşılandığı bu alan ise kimya endüstrisi alanıdır. Kimya endüstrisi bir ülkenin gelişmişlik seviyesinin göstergesidir arkadaşlar. Neler üretiyoruz? Evet, yıldızlı bir kısım. Bu konuda işte sizlere bir sürü ürün verip bunlardan kaç tanesi diyebilir kimya endüstrisinde üretilen ürünlerdir denirse temizlik ürünleri, gübre, ilaç, kozmetik, çimento, boya, plastik, cam, seramik, elyaf gibi. Bakın bunların birçoğunu zaten elementlerin kullanım alanlarından hatırlarsınız. E zaten elementler kimya biliminin ana bilim dalının e, özelliklerini taşıdığı için elementler bunlar da yine kimya endüstrisinin üretilen ürünlerin özelliklerini taşımış oluyor. Kimya sektörü ham madde olarak çoğunlukla petrol ürünlerini ve metalleri kullanır arkadaşlar. Çünkü metaller işlenebilirler, ısıyı ve elektriği iyi iletirler. Günümüzde de yetmiş binden fazla ürün kimya sektörü tarafından üretilmektedir. Peki bizim Türkiye'mizde bu kimya endüstrisinin gelişimi nasıl oluyor dersek, Türkiye'de kimya endüstrisi Cumhuriyeti'nin ilanından sonra artmıştır. Bakın genellikle yorum sorularında bu çıkıyor. Cumhuriyet'in ilanından sonra tabii ki artıyor. Nasıl oluyor peki? Atatürk'ümüzün, baş öğretmenimizin teşvikleri sayesinde devlet tarafından açılan sanayi kuruluşları kimyasal maddeler olan ihtiyacı gidermeye çalışıyorlar. Ve ülkemiz kimya sektöründe henüz istenilen seviyeye ulaşmış değil. Ancak kimya sanayimiz hızla gelişmektedir. Neler yapıldı? Bakalım hep beraber arkadaşlar. Dedik ki Cumhuriyet'in ilanından sonra gelişimler gözlemlendi dedik. Zaten bin dokuz yüz on birden iki binli yıllara kadar kronolojik olarak oluşan, açılan fabrikalar ve bunların sağlamış olduğu ham maddeler gördüğünüz gibi görselde anlattım arkadaşlar.
Biraz da e, inceleyelim isterseniz. Samsun'daki gübre fabrikamız. Petkim, Petrol Kimya Sanayisi. Zaten bu önemli bir kuruluştur. E, Türkiye'deki kimya endüstrisini destekleyen bir kuruluştur arkadaşlar. Tüpraş Petrokimya Tesisi Kocaeli'ndedir. Çorum Çimento Fabrikası, Petkim Tesisleri, Aliağa Tüpraş Tesisleri yine, Karabük Demir Çelik Fabrikası. Yani bunun gibi gördüğünüz fabrikalar bizim kimya sektörümüzü destekliyor. Peki Türkiye'nin ithalat ve ihracatta kimya sektöründe biz neredeyiz? Ülkemiz kimya sektöründe maalesef dışa bağımlıdır. Yani ithalata bağımlıdır arkadaşlar. Kullandığımız ham maddelerin yüzde yetmişini ithal ediyoruz. yüzde otuzunu da yerli üretimle karşılıyoruz. Peki dış ticaretteki bu bizim en büyük engelimiz ne? Uluslararası rekabetin fazla olmasıdır. Kimya sektöründe rekabet çok fazla. Kimya sektörünün gelişmesi ithalata bağlı olarak sağlanabildiği gibi arkadaşlar bizler kendimiz de bir şeyler üretiyoruz. Ama bundaki en büyük sebep petrolümüz, kauçuğu, ham maddeleri dışarıdan alıyoruz. Neleri ithal ediyoruz? Neleri ihraç ediyoruz? Madeni yağlar, plastik ürünler, inorganik, organik kimyasallar, eczacılık ürünleri, kauçuk ürünleri, kozmetik ve boya ürünleri. Bunlar da dışa bağımlıyız. Peki biz kendimiz ne üretiyoruz? Temizlik ürünleri, hatırlarsınız ki borenler falan, kimyasal gübreler, boya ürünleri ve eczacılık ürünleri. Bu kadar kimya endüstrisinde üretim yapılıyorsa bunlara kimler yardımcı oluyor? Kimya mühendisleri arkadaşlar. Kimya mühendisinin olayı fabrika. Nerede fabrika kelimesini görürseniz anahtar olarak kimya mühendisi aklınıza gelecek arkadaşlar. Mühendislik fakültelerinin beş yıllık bölümlerinde okuyorlar. Endüstriyel, teknolojik, çevresel problemlere ve kimya mühendisleri çözüm üretiyor. Kimyagerlerin çalışmalarından elde ettikleri bilgileri fabrikalarda üretime çeviriyorlar. Yani fabrikanın kurulum aşamasından, çiziminden, yani birçok şeyinden kimya mühendisi sorumludur. Nerelerde çalışırlar? İşte petrokimya, kozmetik, ilaç, temizlik, ısıtma, savunma sanayi, Aselsan gibi mesela değil mi? Buralarda çok fazla kimya mühendisi çalışır arkadaşlar. Kimyagerler e, Fen Edebiyat Fakültelerinin dört yıllık kimya bölümünden mezun olurlar. Kimyager unvanını alırlar. Ürettikleri ürünler numuneler şeklindedirler. Maddenin yapısını, niteliğini inceler. Yani bilimsel araştırmaları kimyagerler yapar arkadaşlar. Tekstil, ilaç, gıda, kağıt, deterjan, gübre bunun gibi birçok alanda da iş imkanına sahiptirler.
Gelelim kimya teknisyenleri. Bunlar arkadaşlar endüstri meslek liselerinin kimya teknoloji alanlarından veya iki yıllık kimya teknolojileri bölümünden mezun olan kişilerdir. Genellikle ara eleman olarak çalışırlar ve kimyagerlerle işçiler arasındadırlar. Kimya teknisyenleri boyada, yine cam, lastik, çimento, kağıt, şeker fabrikaları olmak üzere birçok fabrikada çalışma imkanına sahiptirler arkadaşlar. Yine bir mühendislikle devam edelim. Petrol mühendisliği adı üstünde petrol, doğalgaz, petrolün aranması, üretimi, taşınması, depolanması, işletilmesi gibi konularda çalışmalar yapıyorlar. Ee, çalışma alanları nerededir? Petrol ve doğalgaz sektörünün içindedir. Biyokimya, hemen adından bence ortak bir alan olduğunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Biyoloji ve kimya iki alan. Ne yapıyorlar? Genetik ilaçların etkisini inceliyorlar ve kimyasal değişiklikler konusunda araştırmalar yapıyorlar. E, ilaç konusunda araştırmalar yapıyorsa gıda ve ilaç sektöründe kalite kontrolünü biyokimyagerler gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi kip kimyası, polimerin kimyası da plastiklerle yine ilgileniyor arkadaşlar. Devam edelim. Maden mühendisleri, madenlerin bulunması, çıkarılması, zenginleştirilmesi konularında çalışma yapılan mühendislik dalıdır. Burada yani petrolün, doğalgazın ve diğer elementlerin rezervlerinin keşfedilip çıkarılması, işlenmesi sürecinde maden mühendisliği önemli görevler yapar. Gıda mühendisliği, gıdaların bu sefer güvenilir bir şekilde üretimi, işlenmesi ve dağıtılmasını sağlayan mühendislik dalıdır. Bunlar doğrudan etkili değildir arkadaşlar. Dolaylı olarak gıda mühendisleri bu kimya sektörünün içinde bulunurlar. Tıpkı ziraat ve tıp sektörü gibi arkadaşlar. Yine dolaylı olarak mühendislik fakültelerindeki ziraat mühendisleri, işte tıp sektöründeki tıp doktoru, tıp ilaç, e, tıbbi ilaçlar üretiminde e, biyokimya alanında çalışanlar kimya endüstrisine hizmet ederler. Peki haricinde kimler vardır? Boya teknisyenleri, rafineri teknisyenleri, lastik teknisyeni meslek dalları ise e, yan dal olarak bu işin içindedir arkadaşlar. Gelin birkaç tane soruyla da ünitemizi sonlandıralım. Dördüncü üniteye bir elveda diyelim. Günlük hayatta kullandığımız bu maddelerden hangileri kimya sanayisi ürünüdür? Sabun bildiğimiz baz, çamaşır suyu, deterjan. Zaten farkındaysanız madde ve endüstri dememizin sebebi bütün bu kimyasal maddeleri incelememizden kaynaklanıyor. Hepsi kimya sanayisinin birer ürünüdür arkadaşlar.
Kimya sektörüyle ilgili hangileri doğrudur? Kimya sektörü ürünleri geniş bir ürün yelpazesine sahiptir ki biz yetmiş bin tane üründen bahsettik. Pek çok sektöre ara mal veya ham madde temin ederler mi? Çok güzel arkadaşlar. Kozmetik ürünlerinin çoğu da kimya sektörü tarafından üretilmektedir. Bu üç öncül de doğru. Aşağıda kimya endüstrisi ile ilgili bir tablo var. Bu tablo aşağıdakilerden hangisi gibi verildiğinde işaretlenmelidir. Başka bir ülkeye mal veya hizmet satmaya ihracat denir demiş arkadaşlar. Doğru. Başka bir ülkeden mal veya hizmet almaya ithalat denir. Doğru. Ne diyoruz? At, dışarıya at, dışarıya sat, ithalat. İthalat dış satım anlamına gelir demiştir arkadaşlar. Yanlış, dışarıdan alım oluyor. O yüzden doğru seçeneğimiz B şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada arkadaşlar biraz da Türkiye'deki tesisler hakkında konuşalım. Kimya sanayi genellikle Doğu Anadolu'da yoğunlaşmıştır diyor. Hayır, ben size gösterdiğim bütün her şey genellikle işte Marmara'da, Ege taraflarında bulunuyor. O yüzden birinci öncülümüz yanlış. Üretimin çoğu Marmara bölgesinde yoğunlaşmıştır. Türkiye'nin önemli petrokimya tesislerinden biri de Petkim'dir. Doğru cevap. O yüzden B şıkkı iki ve üç diyoruz. Yukarıdakilerden hangileri kimya endüstrisinin gelişimini olumlu etkiler? Ar ge faaliyetleri, yani araştırma, geliştirme. Doğru. Ham maddede dışa bağımlılığın azaltılması gerekiyor. Katma değeri düşük ürünlerin üretilmesine ise ihtiyacımız yok arkadaşlar. Olabildiğince yüksek ürünler üretmemiz gerekiyor. Konumuz bu şekilde arkadaşlar. Yine aklınıza takılan, kafanızı karıştıran bir şey olursa lütfen benimle Instagram hesabım üzerinden iletişime geçiniz. Ve e, konunun zaten ilgili slaytlarını ben not şeklinde o sayfamdan da paylaşıyorum. Orada da yine inceleyip takip edebilirsiniz. Bir diğer video konumuz artık yeni ünitemiz basit makineler. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.